Geçmiş olsun kızlar. Ayağa kalkalım. Dördüncü gündeyiz. Rekabet gitgide artıyor. Yarın Gelinim Mutfakta da büyük gün. On altın bilezik sahibini bulacak. Ve maalesef bir gelinimizle de vedalaşıyoruz. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Yeşim.
Öyle ya. Of. Ver ver. Yok yok yok. Yok yok.
Tuğba.
Yok yok yok.
<laughs> Var var, kuraya kaldınız.
Vallahi mı?
Geç.
Tuğba.
Uyan uyan Tu Tuğba'yla ben.
Yiğit'ciğim.
Kazandın saysana, benle girdin kuraya. Başkasıyla da girebilirdin.
Evet, rahat olun. Tuğba çıkmıyor kuralarda.
Ben oturayım.
Arzu kayınvalidem bana yardım eder misin?
Arzu gel Yeşim'i çek.
Şöyle. İki eskilerden birine
Altın vereceğiz.
altın vereceğiz. Şule kayınvalidem puanların yerini değiştirdi. Sen de belirle.
Evet.
Hadi çek. Aa, hiç karıştırmadın.
Çekiyorum. Çektim.
Teşekkür ediyorum. Oturabiliriz.
Ben teşekkür ettim.
Bu hafta rekabet üst düzeyde. Onu söyleyeyim. Çok tebrik ediyorum. Çok keyifli geçiyor bu hafta. Ve çeyrek altını kazanan gelinin ismi parmaklarımın ucunda. Açıyorum. Açıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin
Ah vallahi helal.
Yeşim.
Helal.
Onun remixi yapılsın ya.
Ay.
Bir daha ver o zaman.
Bak ya dur ya.
Korku filmi gibi.
Böyle geri kaç.
Rüyalarıma girecek ya.
Kendinden korktun.
Kendinden korktu. Biz ne yapalım?
Kendinden korktun.
Biz ne yapalım?
Ve e, hiç çıkmayan kurallarda Tuğba'cığım da orada.
Evet.
Hadi gelin kızlar.
Tebrik ederim. İkinizi de.
Yarın final. <laughs>
Yapma aşkım.
Kızlar kapatırken hepimiz aynısını yapıyoruz, tamam mı?
Bir.
Siz de davetlisiniz. Hoşça kalın. Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim on dokuz puan, Tuğba on dokuz puan, Şafak on beş puan, Gözde yedi puan.